Merhabalar. Tokotrienoller yani gerçek E vitamininden bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir E vitamini kullanacaksınız. İçinde alfa tokoferol olmamalı. Kesinlikle olmamalı. Bakıyorsunuz zaten tokotrienol olan içerisinde E vitamini neredeyse çok az. Peki miktarlarına bakalım. İşte 25 gram, 30 gram tokoferol, işte 25 gram tokotrienol gibi içerikleri oluyor. Bunlar zaten her ikisi bir suplement içinde bulunduğunda hiçbir etkisi olmuyor. Dolayısıyla biz sadece tokotrienol içeren bir E vitamini kullanmak zorundayız. Ki dozajlar da bu piyasada satılan E vitaminlerinden eğer gerçekten bundan faydalanmak istiyorsak çok daha fazla. Minimum 300 miligramla başlamamız gerekiyor. E vitamininin gerçekten potent olan formu tokotrienol dedik. Tokotrienoller ne yapıyor? Öncelikle hücrelerimizin zarlarını koruyor. Oksidatif stres, toksinler, ağır metal, virüsler vesaire vesaire her şeyden koruyor. Biz kronik hastalıklara nasıl yakalanıyoruz? Hücreler bazında yakalanıyoruz. Bunların majör bir hastalığa dönüşme hızı bir 10, 20 ya da 30 sene hastalığına göre bulabiliyor. Yani size bir tanı konulduğunda, diyabet tanısı konulduğunda atıyorum ya da kanser ya da başka bir kronik hastalık tanısı konduğunda bu aslında geçmişi bir 20 yılı olan bir süreç. Dolayısıyla biz sağlıklıyken korumalıyız ki kronik hastalıklara yakalanmayalım. Dediğim gibi tokotrienollerin en potent formu da delta ve gamma tokotrienoller ve 40'lı yaşlardan sonra 300 mg günde alınması şart. Peki hastalıklardan bahsedelim. Birincisi hiperkolesterolemi hastalarında özellikle statin kullanımı çok yaygındır. Gidersiniz statin alırsınız ama tam bir mitokondri bozucu bir ajandır. Dolayısıyla kolesterol evet düşürür ama mitokondriyal disfonksiyon yapar. Bu durumda peki biz ne yapalım? Eğer aşırı yüksek değilse tokotrienoller kolesterolü çok güzel düşürme yetisine sahip. Peki prediyabet yani insülin direnci olan Ve ya da diyabetik olan kişiler ne yapmalı? Özellikle prediyabetteyseniz hele bunu tokotrienollerle prediyabetten diyabete gidişi tamamen tersine çevirebiliyoruz. Bazı hastalarda kolesterol gerçekten çok yüksek seviyelerde olduğunda statin başlayalım. Evet, ama yanına mutlaka tokotrienol başlayalım ve statinin yapacağı mitokondriyal disfonksiyonu engellemek için mutlaka geranil geraniol kullanmamız gerekiyor. Ama bu bahsettiğim tokotrienollerin en potent olan formu delta ve gamma formu ve geranil geraniol Türkiye'de yok. Ben yurt dışından getirtiyorum kendim için. Yalnızca tabii ki hastalıklardan korunmak, hücreleri korumak, oksidatif hasardan korunmak, hiperkolesterolemi de bize yardımcı olması, mitokondriyal disfonksiyonu engellemesi, bunlar çok iyi. Ama işte şeker, prediyabet, şeker hastası olmanızı önlemesinde de yine tokotrienol ve geranil geraniol gerçekten büyük fayda sağlıyor. İnflamatuar markerları yapılan çalışmalarda %20, 30, hatta high sensitive CRP'sin %40 olarak inflamasyonu yani vücutta azalttığı görülmüş. Bunlar yayınlanmış PubMed çalışmaları. Gerçek çalışmalar yani. Çünkü literatür %70'i çöplüktür ama son 5 yılın gerçek çalışmaları bunlar. Peki osteoporozdan bahsedelim. Kadınların baş belası. Osteoporoza girmiş. Gerçekten kemik densitesi artık oldukça kötü olan kadınlarda osteoporozu dahi bu preklinik çalışmaları da var. Atıyorum bir klinik çalışmada hatırladığım kadarıyla osteoporotik dişilerde L4 L5 yani omurgalardaki kemik yoğunluğunu arttırıyor. Bunun içinde geranil, geraniol ve tokotrienollerin beraber kullanılması şart. Hatta osteoporoza varmadı iş, osteopeni. O zaman işimiz çok daha kolay. Mutlaka geranil, geraniolü almanız gerekir. Endojen olarak MK4 üretin.
Bu MK4 yani K vitamininin bir parçasıdır. K2 vitamininin böbreklerden, kaslardan, damarlardaki kalsiyumu alıp kemiğe taşısın ve osteopeni ise osteopeniden dahi zaten normale dönüyor kemik sağlığı.